Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sabah sabah kümesleri açmaya geldik. Kümes açılım videosu yapacağız. Bakalım eğer yapabilirsem tekerle yemlemesini de yapacağım. Nasıl yemliyorum onu da göstereceğim. Öncelikle açılım sıraları var bunların. Şöyle göstereyim bakın. Sabırsızlar şunlara hele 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 şunlar. Bunlar hiç durmuyor. Öncelikle şunlardan başlayacağız. Açılmıyor mu ya? Gel. Lan lan. O nasıl uçtu oradan? Birinci partimiz. Tamamdır. Bir maşallah bunları aldık. Alttan da bir abone olur musunuz arkadaşlar? Çok sevinirim alttan bir abone olursanız. Şimdi şunu açacağız. Bunlar da akıllı. Bunlar fazla şey yapmıyorlar. Bak, elime böcek geldi. Koluma çıkıyordu. Tüy değişimine başladı bunlar da. Bak şimdi hepsi oraya gidiyor. Birazdan hepsi arkamdan gelecekler. Alfa ve beta'yı da bıraktık. Oh, bir esneme açma gelme. Şimdi geldi. Seslere bak. Sese gel. Nasıl vik vik yapıyor ya. Açacağım gülüm, bir dakika. Açıyorum. Gel bakayım. Bakın şimdi hepsi oraya gidecekler. Bak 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 bak. Bak, uçmaya çalışıyor bak. Hadi. Şşt, şşt, şşt. Badem. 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 Akıllı ol ama. Ben şimdi bunları indireyim aşağıya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. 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 Bekle şunlar arkadaşlar, getireyim şu tarafa. Onlar oraya gittiler. Onlar bu tarafa gidiyorlar. O alfa şeyin yanına gidiyor artık. Beta'nın yanına gidiyor. Onlar öğrenmişler artık. Bakın çıkar çıkmaz gittiler hemen. Bu da zaten onların arkasından hemen gidiveriyor. Allah'ım neyi böceklerden çektim benim. Gülüm oradan atlamayın. Size kim atla diyor oradan. Ben size... Bugün niye böyle bir şey yaptı bunlar? Hadi bakayım. Çekilin oradan. Hadi bakayım, hadi hadi.
<laughs> Sabah sabah. Şunların sesine gel. İşte yaban sürümüz. Şşt, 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 şşt. Kavga yok Beta. Kavga yok. Kavga yok. Bak bak bak. Şşt. Öndeki var ya, şu öndeki. En çok onun sesi çıkıyor zaten. Oo. Hadi gülüm hadi. Baksanıza kanatlar çıktı ya baya. Şu uçurum baya. Hadi yavaştan. Tek sıra halinde. Atlamasın kimse, uçmaya kalkışmasın. Kanatlarınız yok çünkü. Şimdi böyle böyle tak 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 gidelim hadi. Şunlara bak. Çirkinler ya. Beta gel kızım. Beta dut yiyor şu an. Ya sabah sabah ben pek fazla yem vermek taraftarı değilim. Biliyorsunuz benim burası oldukça müsait yaylım için. Ve dut falan yiyorlar zaten. Sabah sabah bir şey vermiyorum yayılmalar için. Ben sadece akşamdan akşama veriyorum. Niye? Çünkü akşam kümese tok giriyorlar. O yediklerini kümes içerisinde sindiriyorlar. Ve bu kendilerinin tok kalmasını sağlar. Gülüm sen ne geziyorsun orada ya? Hemen sürüden ayrılmışsın. Bak bak gittiği yere bak. Bak gittiği yere bak. Akıllıya bak. Şşt, Alfa. Yani sabah bir şey vermeme taraftarıyım. Eğer sizin de böyle bir yeriniz varsa bence vermeyin. Şimdi bunlar zaten en sonki attığım videoda değil, özür dilerim. Bir gün bunları böyle akşam yemlemesi yapacağım. Tamam mı? O zaman da göreceksiniz şu yavruların falan böyle kursaklarını göreceksiniz. Öyle şişmiş dolmuş ki artık burada bile yemek yemez halde oluyorlar. Ya o derece bir şeye dönüşüyorlar zaten. Şimdi ne yapalım? Aşağı tarafa geçelim. Şu betayı da aşağı indireyim ben. Güneş geliyor çok fazla çünkü. Hadi beta. Kış kış. Hadi kızım. Hah, hadi git bakayım. Alfa gene aksilik yapacak şey asil. Yok ya, bayağı alıştılar artık. Suyumuz bir geliyor bir gidiyor bu. Şöyle gelme gitme. Şuradan su çıkıp sonra geri gidiyor. Su çıkıyor sonra geri gidiyor. Kalsın da nasıl olursa olsun, ne diyeyim başka. Yavrumuzun bir tanesi gitti. Bulamadık onu maalesef ki. Vallahi kafam öyle bir yandı ki. Şuraya geçeceğim, tamam mı böyle? Şöyle bir duracağım. Geçen şşt, şşt, lan lan üstüne mi bastın onun? Gerçekten çok sıcak hava. Nasıl susamışlar hele.
Ne yedin sen öyle bakayım. İçsinler bakalım, içsinler. Havalar sıcak. Suyu bol bol <laughs> içsinler. Ben bugün birazcık hastaydım. Onun için birazcık geç kalktım. Normalde bunlar sabahın erken saatlerinde dışarı çıkıyorlar da bugün 1-2 saat geç kaldık. Yanıma mı geldiniz? Ya bu erkek bunları dövmüş ya. Oğlum ben de seni dövsem nasıl olur? Nasıl hissedersin? Baksana şunun sırtlı. İşte böyle arkadaşlar. Yaban sürümüzü 4 dişi 2 erkek yapacağız zaten. Orası öyle olacak. Beta falan. Hatta bir tane dişi fazla koyacağım. Yani 5 dişi belki olabilir. Çünkü beta biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Ne olur ne olmaz. Bakın şu an yaprakları yiyor. O mesela suyun içine 2-3-5 gün hafta önce falan yani düşüyor mesela. Orada çürümeye yol açmış mesela su, tamam mı? Yumuşatmış ve gidip onu yiyor. Yosun aynı şekilde. İçinde buldu arkadaşlar. Salyangozdur, böyle çeşitli böceklerdir, karınca falan hiç fark etmiyor kendileri için. Sonuçta karınları doyuyor. Ona bakarım ben. Ve normal besinlerden yani buğdaydır, yok fenliyemdir, civcivyem falan onlardan da gayet iyi besliyor diye düşünüyorum ben. Ya doğallık her zaman iyidir. Doğada sonuçta bunları da bulamazlar. Şimdi şey demeyin. Doğada bulamıyor diye sen de vermiyor musun diye. Hayır tabii ki de. Mesela dün bak şu taşın halini görüyorsunuz. Ne kadar pis, böyle iğrenç. Ben hep oraya yemek artığı döküyorum. Ne yapıyorsa annem fazla fazla yaptırıyorum. Bunu ben kendim bilerek yaptırıyorum arkadaşlar. Çünkü hayvanlarımın annemin pişirdiği yemeklerden yemesini istiyorum. Çünkü gerçekten de bakın. Hani derler ya anne yemekleri sağlıklıdır diye. Cidden de öyle bak. Yani o derece güzel hem de yemekler yani. Biz de beğeniyoruz. Düşünün. Lan büyüdünüz lan. Siz de büyüdünüz be. İşte hangisini koyacağımızı hiç bilmiyorum. Ben sese bakacağım. Sese göre koyacağım bu sefer. O küçük olanı koyacağım bir. Yani arkadaşlar sabah kümes açma videomuz. Küçük Card'ın babasının oğlu. Babasının oğlu o. Erkek o. Kafaya baksana ne kadar büyük. Artistlik taslıyorlar ya, ara sıra böyle artistlikleri var.
Bir iki ay sonra ördek uçurma videolarımız gelecek. Ben size böyle güvercin gibi ördek uçuracağım burada. <laughs> Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Tamamen sesime aşina. Onun için geliyor. Yavrularınızı arkadaşlar bu şekilde eğitirseniz gelecekte gerçekten çok faydasını görürsünüz. Hatırlıyorsanız Bademgil'i, hatta Alfa ve Beta'nın bana yetişkin gelmesine rağmen ıslığıma bir haftada alıştırmıştım. Ve her ıslık çalmamda nerede olurlarsa olsunlar geliyorlardı. Şu an ben bayağı bir boş bıraktım. Islık alıştırması yapmadım yani kendilere. Su da zaten gitti yukarıda. Fazla bilmiyorlar ama böyle ıslık çaldığımda kafalarını kaldırıp bakıyorlar acaba ben miyim ya da başka bir şey mi diye. Bunlara da öğreteceğim. Amerikanların kanatlarını hiç kesmeyeceğim. Zaten ben büyük ihtimal gene bunlardan da 2 erkek, 3 dişi veya 4 dişi bırakacağım. Gidip dışarıdan bir erkek alır mıyım veya dişi? Bilemiyorum. Kan değişimi yapmam gerekiyor çünkü. Bunlarda da yapacağız. Zaten bunlarda alfa var. Alfa kan değişimini yapacak zaten hepsini. Erkek de farklı bir yerden geleceği için hiçbir sıkıntı olmayacak benim için. Yabanlarımız yosun yiyorlar. Aha kafamı çarptım. Görükmüyor mu acaba ya? Tam ben göre şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, hava gerçekten çok sıcak. Benim başım ağrıdı. Başım dönüyor şu an. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Alttan bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerimizi bekliyorum. Zaten yeterince de veriyorsunuz desteklerinizi. Teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim. Bir de şey diyeyim. Çekmemi istediğiniz videoları altı yorum şeklinde yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün de gerçekten de bugünlerde içerik üretemiyorum bayağı. Bak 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 yaptığına bak. Badem işte o. Badem dişilere yapıyor böyle bir şeyi. Niye yapıyor anlamadım. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını nasıl söylerseniz arkadaşlar çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.